Merhaba değerli izleyiciler, Meriç Köyatası YouTube kanalına hoş geldiniz. Şimdi bizim neoliberal düzen sonrasında dünya yeni bölüşüm teorisi arıyor. Yeni bölüşüm teorileri gündeme geliyor ve bunun içinde kamusal mülkiyeti de tanımlayan yurttaşların eşitliği kavramını tartışmaya getiriyor. Yani iktisatçılar yeni bir bölüşüm teorisinde. Fakat biz yurttaşların eşitliği kavramını tartışırken bizdeki siyasal İslamcılar ve ayrılıkçılar yine sahneye çıktı ve eşit yurttaşlık diye bir kavramı tekrar ortaya attılar. Ortalık yine bir karıştı. Ortaya atan kim? Altılı Masa'nın siyasal İslamcı ortağı Ali Babacan. Tabii bunun üstüne HDP'de balıklama atladı. Ve dolayısıyla şimdi yeni bir tartışma konusu oldu. Ben şimdi burada tabii çok önemli tepkiler de ortaya çıktı ama altılı masada bir sessizlik hakim. Ben şimdi burada konuyu iki açıdan değerlendirmek istiyorum. Yani eşit vatandaşlık kulağa hoş gelen bir laf olmakla birlikte esasında toplumun huzurunun, barışının altına veya toplumun da böyle ortasına atılmış bir saat ayarı bozuk bir saatli bomba. Saat ayarı bozuk bir saatli bomba. Kargaşalara neden olacak, iç çatışmalara neden olacak bir bomba. Niyeti de belli zaten orada. Eşit vatandaşlık derken hedefte ulus devlet var. Ulus devleti kimler sevmiyor? Karşı devrimciler sevmiyor. Her fırsatta ayaklanmış olan hem ayrılıkçılar sevmiyor. Çünkü etnik kökene dayalı farklı devletler kurulması emperyalizmin gündeminde ve hedefinde. Bir de ayrıca kimler ulus devletten hoşlanmıyor? Ümmetçi gelenekten gelen, millet kavramını inkar edip ümmet kavramı altında yaşamak isteyen siyasal İslamcılar. Şimdi ben konuyu iki ayrı ölçüde değerlendireceğim. Bir işte böyle bu Türkiye'deki ayrılıkçı hareket veya siyasal ya karşı devrim cephesi bakımından eşit vatandaşlık diye bakacağım. Ama bir de şu açıdan bakmak istiyorum. Eşit vatandaşlık yerine bizim, yani benim altını ısrarla çizdiğim yurttaşların eşitliği kavramı var. Ha, bu sadece benim altını çizdiğim bir kavram değil. Eşit vatandaşlık yerine yurttaşların eşitliğinde kasıt sadece hani anayasada da söylendiği gibi yurttaşların yasalar karşısında eşit olmasıyla sınırlı değil. Bir kavram olarak geliyor bu yurttaşların eşitliği. Nereden kalkıyor, geliyor? Neoliberal düzen çatırdarken, çünkü çatırdarken yeni bir bölüşüm teorisi ortaya atılıyor veya yeni bir bölüşüm kavgaları çıkacak ortaya ve orada bizim temel dayanağımız teorik olarak da o bölüşüm kavgasında, ekonomideki bölüşüm mücadelesinde temel dayanak da yurttaşların eşitliği olacak. Çünkü sınıflar yerine yurttaşların eşitliği kavramı ön plana doğru geliyor. Sebep teknolojideki gelişmeler. Onlara değineceğim. Ben şimdi isterseniz ilk önce kısaca bu Türkiye'deki hani bölücülerin ve karşı devrimcilerin niye eşit vatandaşlık terimini kullanmak istediklerine değineyim biraz. Şimdi Osmanlı Devleti biliyorsunuz vatandaşlık kavramı olmayan bir din tarım imparatorluğu şeklinde örgütlenmiş bir devletti. Burada padişah var, vatandaş yok, kulları var, tebaa var. İşte Müslümanlar ve Müslüman olmayan gayrimüslim diye ikiye bölünüyor. Yani etnik grup olarak Türktür, Ermenidir, işte Bulgardır, Makedondur, Rumdur diye bir şeyden ziyade Müslümler, Müslümanlar ve gayrimüslimler diye ayrılıyor. Kesinlikle vatandaşlık yok. Herkes padişahın kulu. Şimdi Osmanlı çöktükten sonra ve parçalandıktan sonra Birinci Dünya Savaşı sonrası dönemi, ki ondan önceki dönemde de biliyorsunuz sanayi devrimiyle birlikte artık ulus devletler de, yani Avrupa'daki krallıklar da yerlerini veya devlet şekilleri de yerlerini modern cumhuriyetlere bıraktılar ve ulus devletlere döndüler. Burada böyle bir yapı var ve İstiklal Savaşı'ndan sonra da Mustafa Kemal Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'ni ulus devlet temelli olarak kurdu. Burada bakın ümmet değil, yani yüzyıllar boyunca ümmet diye bir arada yaşamış toplumu millet kavramı olarak ulus devlet çatısı altında bir araya götüren bir devlet kuruluyor. Türkiye'deki yapı bu. Ama ümmet değil millet var artık ve kuruluş felsefesinde Anayasasındaki Türklük tanımı da bir ırkı değil. Bakın, bir ırkı değil. Vatandaşlık bağı ile Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlı olan herkesi kapsıyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün ne mutlu Türk'üm derken Türklük tanımı da bunun üstüne. Yani vatandaşlık bağı ile Türkiye Cumhuriyeti kuran halka Türk milleti denir ve vatandaşlık bağı ile Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlı olan herkesi kapsıyor. Burada bir ırk ayrımı yok. Yasalar önünde de herkes din, inanç, ırk, etnik köken gibi kavramlar bakımından eşit. Bunlar bakılmaksızın eşit. Tabii yurttaşlar arasında ayrımcılık yok mu? Türkiye'de bu kadar yıl yaşıyoruz. Özellikle bugün dahil. Ya bundan önce de vardı ama bugün çok çok daha fazla var. Yani AKP'li olanlar ve olmayanlar diye zaten önce bir öyle bir derin bir ayrım var. Bizden ondan diye bir kere ayıran bizzat Cumhurbaşkanı'nın kendisi var. Yani Cumhurbaşkanı bizzat kendisi toplumu karpuz gibi ortadan ikiye böldü. Bizden olanlar, bizden olmayanlar ve böyle sanki toplumun diğer kesimleri kendisine oy vermeyenler Müslüman değilmiş gibi onların da sanki sadece etnik olarak, dini inanç olarak herkesi bir bölme gayretinde böyle bir yapı var. Bu maalesef kabul edilebilir bir şey değil. Yasalar da buna göre maalesef yine değişiyor. Hükümete yakın olanlar, yandaşlar, yasalar önünde de ayrıcalıklı, bütçenin paylaşılması önünde de böyle bir ayrım oluyor. Sınıflar arasında da var. Yani işçi sınıfını bir grev yapmaya kalksa hemen polisten, jandarmadan çok sert tepki görüyor. Lockout söz konusu olduğu zaman böyle bir şey ancak hiç söz konusu değil. Aynı şekilde hakkını arayan müteahhitlere karşı, müteahhit çetelere karşı özellikle hakkını arayan çiftçiler, zeytinlerini, tarlalarını, ağaçlarını korumaya çalışan çiftçiler, bunların hiçbiri yasalar önünde eşit değil. Adeta zulüm görüyorlar. Yani bunu da söyleyelim. Bu da Türkiye'nin bir gerçeği ama kağıt üstünde yasalar önünde eşit deniyor. Ama esas olarak bizim söylemek istediğimiz şey, kavram burada karşı devrimcilerin getirmek istediği şey ümmet değil ama millet değil, ümmet üzerine kurulu. Karşı devrimin hedefi esasında daha İstiklal Savaşı başlarken Hep emperyalizm tarafından kurgulandı. Ayrılıkçı Kürt hareketleri ve hep ama ağırlıklı olarak da dinsel, siyasal İslam ve yobazlar tarafından sürekli isyanlar çıkartıldı. İstiklal Savaşı sırasında da sonrasında da Türkiye Cumhuriyeti bağımsızlığını ilan ettikten sonra da böyle ayrılıkçı isyanlar çıktı. Karşı devrim bazen sinsi, bazen açık açık hedeflerine gitti. Şimdi esasında bu siyasal İslamcılar da ayrılıkçı Kürt hareketi de yani karşı devrimin ana merkezi emperyalist bir oyun, ana merkezi de İngiltere ve Amerika, yani İstiklal Savaşı'nı hazmedemeyen bir emperyalizmin oyunu devam ediyor. Şimdi hedefte de hep Cumhuriyet'in iki temel kolonu var. Birinci kolon laik düzen. Öbür kolonda bölünmez bütünlük. Bunun içinde ulus devlete sürekli saldırıyorlar. Ulus devlet yerine ümmet kavramını isteyen bir siyasal İslamcılar var. Ayrılıkçılar da işte burada etnik kökene göre işte eşit vatandaşlık olsun veya işte ona göre bir bölünmeler olsun diye sürekli bu konuyu kaşıyorlar, gündeme getiriyorlar. Şimdi bu eşit vatandaşlık dediğim şey esasında saatli bomba. Yani yasalar önünde herkes eşittir. Yurttaşların eşitliği gibi bir kavram varken eşit vatandaşlık diye etnik kökene dayalı bir tanım yapmak doğrudan ulus devlete yönelik bir hareket. Kürtler eşit vatandaştır dediğin zaman, böyle bir tanımı kabul ettiğin zaman arkasında Arnavutlar biz de eşit vatandaş olalım, Boşnaklar, Gürcüler diye sayabildiğin kadar, dünya kadar böyle bir etnik tanımlama yaparsın. Amaç burada dediğimiz gibi ulus devletin birliğini zayıflatmak. Oysa Türklük kavramında hiçbir şekilde etnik bir kafatasçı yaklaşım yok. Şimdi etnik kökene göre ve dini inanca göre siyaset, bu çok tehlikeli bir şey. Etnik kökene göre ve dini inançlara göre siyaset yapmak esasında hem tehlikeli hem de ilkel bir davranış biçimi. Yani düşünsenize, sizin bir ideolojiniz veya düşüncenizden ziyade inancınıza göre veya etnik kökene göre siyaset yapıyorsunuz. O zaman nerede kaldı ideoloji, nerede kaldı düşünce, nerede kaldı ne diyelim sınıfsal mücadele? Ve maalesef Türkiye'de Altılı Masa'nın ilk yayınladığı bildiride de bu var. Mesela sadece bu hani Ali Babacan'ın yeni çıkışı değil. Altılı Masa'nın ilk yayınladığı bildiride işte yurttaşların, vatandaşların etnik kimliklerine ve dini inançlarına göre siyaset yapmasının önünü açacağız diye Bildiriye imza attılar. Yani etnik yapıya göre ve dini inançlara göre siyaset yapmak ne demek ya Allah aşkına? Yani tamamen bir ne diyelim saatli bomba kuruyorsunuz. Çatışma zemini hazırlıyorsunuz. Yani bunu siz kimliği veya dini inancı ortaya koyduğunuz zaman siyasetten de tartışmalardan da akıllı da bilimi de her şeyi de uzaklaştırıyorsunuz. Yani Yugoslavya niye dağıtıldı? Yugoslavya farklı dil, farklı inanç, yani Müslümanlar da vardı, Hristiyanlar da vardı, Ortodoks da vardı, Katolikler de vardı ve bunları devletin kendi yapısı içerisinde kurumsallaştırdılar. Sonuç, herkesi bir arada tutan Tito'nun ölümünden sonra yani dehşet verici iç savaş sonucu, acılarla dolu iç savaş sonucunda Yugoslavya 6'ya bölündü, hatta 7'ye bölündü. Şimdi maalesef Ali Babacan da Altılı Masa'nın küçük ortağı Ali Babacan, hani boyundan büyük demeyeceğim, oyundan büyük. Hani boyundan büyük laflar edilir, boy pospar tartışmayalım. Boyu 2 metre olur, ne olacak? Uzun boylu Cumhurbaşkanı da gördük, kısa boylu da gördük. Burada boyu değil de oyundan büyük konuştu. Ne dedi kalkıp konuşurken? Bir kere tarikatları yasalaştırmaktan söz etti. Devrim kanunlarının kaldırılmasından söz etti. Anayasada Türklük tanımının yeniden yapılması gerektiğini söyledi. Ve eşit vatandaşlıktan bahsetti. Yani ne diyelim, ayrılıkçı Kürt harekete ve tarikatlara selam çaktı. Çok büyük tepki topladı tabii. Yani %1'lik oyu bile yok. Ama bu büyüklükte, bu oyla, hani boyundan değil oyundan büyük konuşma dediğim, bu boyla ve oyla konuştu. Çok büyük tepki geldi. Fakat aynı tepkiyi, yani toplumun birçok kesiminden, özellikle Atatürkçü kesimlerden, aydın kesimlerden çok tepki geldi. Fakat ne yazık ki Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti'den, yani Altılı Masa'nın esas aktörlerinden, büyük oyuncularından ses çıkmadı. Yani kabullendiler gibi duruyor. Bu da ayrı bir tabii hayal kırıklığı. Altılı Masa esasında kendi dışındaki muhalefeti görmezden geliyor. Altılı Masa'nın iki unsuru büyük oy, yani yüksek oy potansiyeline sahip ama dört parti, üçü siyasal İslamcı, dört parti biz <clears throat> istediğimizi yaparız, istediğimizi söyleriz havasında ve hatta Cumhurbaşkanı da bizim kuklamız olacak, eşit, yani Hayati kararlar alınırken bizim de imzamız geçerli olacaktı. Yani %50+1'le seçilmiş Cumhurbaşkanı'nın %1'lik oya sahip partinin kuklası olmayı da önerecek kadar cüretkarlar. Ama cüretkar olmakta da haklılar. Çünkü ne söyleseler Altılı Masa'da, Altılı Masa'nın büyük ortaklarından gık çıkmıyor. Tabandan bir tepki geliyor ama tepesi de bu tepkiyi bastırıyor. Tabii kendileri bilir. Yani Türkiye'de muhalefet altıdan büyük. Bir kere onu söyleyelim. Ve kendi bu tavırlarıyla kendi tabanına, özellikle CHP kendi tabanına hakim olamaz. MHP, İYİ Parti de hakim olamaz. Yani milliyetçi tabana da hakim olamazsın. Atatürkçü tabana da hakim olamazsın. Ha, ya da olurlar, kendi bilecekleri iş. Ama Türk milleti, bakın şunun altını çizelim, 40 satır mı 40 satır mı tercihi arasında kalmamalı, kalamaz da. Buna da zorlanmamalı. Bir tepkisini mutlaka gösterecek. Yani siyasal İslamcılarla siz kol kola gireceksiniz ve onlarla birlikte bir başka siyasal İslam'ı, Tayyip Erdoğan'ı devireceksiniz. Yani bu biraz ve devirdikten sonra da hesap soracaksınız. Yani şimdi mesela Ali Babacan'ın olduğu bir yönetim biçiminde siz bu özelleştirmeleri nasıl iptal edeceksiniz? Hadi iptal ettiniz, hesap sorabilecek misiniz mesela? Telekom en ciddi, en büyük yolsuzluklardan bir tanesi. Ali Babacan özelleştirdi. Türkiye'nin en büyük problemlerinden bir tanesi bu sığınmacılar meselesi. Başımıza bela eden Davutoğlu. Yani şimdi siz bunlarla nasıl hareket edeceksiniz? İnanın çok merak ediyoruz. Şimdi dolayısıyla hani altılı masa da kalkıp oylar çantada keklik demesin. Daha seçimlere var. Az var ama yeni ittifaklar gelir. Şimdi gelelim biz bu benim eşit yurttaşlık ve eşit vatandaşlık yerine yurttaşların eşitliği kavramının öbür boyutuna. Yani bir bölüşüm kavramı olarak yurttaşların eşitliğinde ne söylemek istiyoruz? Şimdi neoliberal sistem çöküyor. Çöküşün en önemli nedeni sistemin girdiği krizler ama daha ziyade daha önemli nedeni sistemin son 40 yılda neden olduğu gelir dağılımındaki ve servet dağılımındaki eşitsizlikler artık tıkandı ve bu eşitsizlik sadece hani Türkiye ve gibi gelişmekte olan ülkelerde değil, gelişmiş ülkelerde de, yani bizzat Amerika'da da Avrupa ülkelerinde de söz konusu. Burada da orta kesim veya eğitimli kesim, orta üst yönetici grubunun gelir seviyesi ciddi şekilde düştü.
Amerika'da da düştü, Avrupa'da da düştü, gelişmiş ülkelerde de düştü. Bu kişilerin konut sahibi olması, otomobil sahibi olması oralarda da zorlaştı ve daha yüksek maliyetli hale geldi. Dolayısıyla bu artan servet gelir eşitsizliğine karşı toplumda yeni arayışlar var. Şimdi toplumsal mülkiyette eşitlik diye bir kavram ağırlık kazanıyor. Yani modern devletlerde yasalar karşısında tüm yurttaşlar eşittir. Evet, yasalar karşısında tüm yurttaşlar eşittir. Ancak bu kavram artık yeterli olmuyor. Yasaların yanına kamusal mülkiyette de eşitlik gerekiyor. Kamusal mülkiyette eşitlik. Yani yasalarla eşitlik, yasalar karşısındaki eşitlik yetmiyor. Kamusal mülkiyette de eşitlik ön plana çıkıyor. Kamusal mülkiyette bir ülkenin sahip olduğu tüm doğal kaynaklar ve yurttaşların vergileriyle yapılmış olan varlıklar. Yani bir ülkenin tüm madenleri, ormanları, yeraltı, yerüstü kaynakları hepimize eşit olarak aittir. Ve buradan elde edilecek olan gelirler de küçük bir zümreye aktarılamaz. Aynı şekilde vergilerle yapılmış olan tüm yatırımlar da toplumun tümüne aittir. Yani otoyollar, köprüler, hastaneler, tıp fakülteleri, gökyüzüne fırlatılan uydular. Mesela gökyüzüne fırlatılan uyduda hepimizin payı var. Ama telefon, internet şirketleri, telekomünikasyon şirketleri bu uydu bize ait bu uydulardan bizi kazıklıyorlar. Dünyanın en pahalı internet hizmetlerini en ağır şekilde bize satıyorlar. Altyapı yatırımları yapmıyorlar. Altyapı yatırımları bize aitti, bizimdi. Ama o bize ait altyapı yatırımlarını kullanarak bize ilaç şirketleri, yani tıp fakülteleri hepimize ait. Oradaki gelişmeler, yapılmış Ar-Ge harcamaları, araştırma geliştirme harcamalarında hepimizin payı var. Sadece bir iki ilaç şirketine ait değil. Dolayısıyla yani sosyal devleti burada biz yeniden tanımlamak zorunda kalıyoruz, durumunda kalıyoruz. Nedir? Barajlar, yollar, hastaneler, tıp fakülteleri hepsinde kamu adına bir toplumsal ortak mülkiyet söz konusu. Ve dolayısıyla tüm bu kamusal varlıklarda da hepimizin eşit hakkı var. Bir zümreye, bir kişiye devredilemez. Vergiler ve bu varlıkların gelirleri bize şimdi çok önemli olarak eğitim hakkı olarak, sağlık hakkı olarak, istihdam hakkı olarak, iş bulma hakkı yani olarak geri dönecek. İş bulamazsam sosyal güvenlik hakkı olarak geri dönecek. Emeklilik hakkı olarak geri dönecek. Benim yurttaş olarak, vatandaş olarak eşit haklarım var. Ama bu eşit haklarım sadece yaşama hakkı veya sadece yasalarla sınırlı değil. Bu devletin bu bütün sahip olduğu kamusal kaynaklar nedeniyle eğitim parayla satılamaz. Sağlık hizmetleri parayla satılamaz. İstihdam hakkım var. İş bulamıyorsam, yani devlet organizasyonu insanların iş bulmasını sağlayamıyorsa, ekonomideki o yapıyı kuramıyorsa, yani %3'ten büyük işsizlik varsa, o zaman bana sosyal güvenliği de vermek zorunda. Ki kaldı ki yapay zeka ve algoritmalar dönemine giriyoruz. Şu istihdam hakkına gelmişken şunu söyleyelim. Yarın öbür gün teknolojideki bu gelişmeler sonucunda insanların yerini robotlar alacak. Almaya başladı zaten çoğu yerde. O zaman ciddi bir işsizlik ortaya çıkacak. Ciddi bir işsizlik ortaya çıktığı zaman bu insanların istihdam hakkını siz sağlayamadığınız zaman nasıl geçinecekler bu insanlar? Demek ki o zaman sizin sosyal güvenlik ve sosyal yardım sistemlerinizi buna göre değiştirmeniz lazım. Sosyal güvenlik hakkı sağlamanız lazım. Burada nereye geliyorsunuz? Burada <clears throat> vatandaşlık temel geliri diye ortaya atılan kavrama geliyorsunuz. Yani vatandaşlık temel geliri diye size yurttaşlık bağı ile bağlı olan herkese belli bir gelir seviyesini sağlamak zorunda olacaksınız. Bu hemen bugünün işi değil ama buraya doğru gidiyor. İşte yurttaşların eşitliğinde geldiğimiz nokta buyken biz hala nedir? Bölücülüğe hizmet eden eşit vatandaşlık, kavgaya gürültüye hizmet eden eşit vatandaşlık diye bir kavramın arkasında koşuyoruz. Gürültü patırtının içerisinde kendimizi buluyoruz. O yüzden bu kavramı tekrar altını çiziyorum. Türkiye'de <coughs> sorun eşit vatandaşlık değil, yurttaşların eşitliği sorunu vardır. Ama bu sorun sadece Türkiye değil, yakın dönemde bütün dünyada yeni bölüşüm kavgasının en önemli kavramlarından biri olacaktır. Kilit noktası olacaktır. O yüzden Biz bir tarafta yani yarınları ararken bu tarafta da Ali Babacan gibi, Ahmet Davutoğlu gibi karşı devrimci, oyları da olmayan ama altılı masayı dinamitleyen, daha doğrusu altılı masadan ziyade toplumu dinamitleyen düşünce sahipleriyle böyle mücadele etmeye devam edeceğiz. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.